Evet arkadaşlar, Gezi Hikayelerimden herkese selamlar. Ee, bugün e, Bosna Hersek'in e, başkenti Saraybosna'ya geldik. Saraybosna'yı keşfetmeye başlıyoruz. Ee, hep birlikte keşfedelim. Evet, böyle bir Sarajevo. Ee, tüm ülkelerde, tüm şehirlerde olduğu gibi buraya da yapmışlar. Sarajevo ama e, içi boş olduğu için çok net belli değil. E, içi ışıklandırmışlar gece. E, daha net belli olacak. Karşı.
Wow. Yeah, yeah.
Yeah. It's not even that high.
No. That's still a funny thing to see up there.
Evet, Saraybosna'yı havadan görüyoruz şu anda. Evet arkadaşlar. Ee, Saraybosna'ya geldik. E, teleferiği görünce zaten dayanamadık. E, Saraybosna'yı yukarıdan görelim istedik. E, hemen zirveye tırmandık. E, kuş bakışı misali Saraybosna bu şekilde. Evet, her taraf cami. E, stadyumu ileride görünüyor. E, eski yerleşim hemen teleferiğin indiği yer. Ee, hemen yukarısında ne var? Eski bir yapı var. Ne yapısıdır bilemiyorum ama eski bir yapı. Ee, eski e, yerleşim hemen teleferiğin indiği bölümde. Kanalın bu tarafı ve öbür tarafında. Diğer taraflar yeni yerleşim bölgesi. Ee, yani gözünüzün aldığı her taraf e, ev. Ee, aslında çok dağınık, çok büyük bir şehir gibi geliyor ama e, çok katlı bina yok. E, hep de böyle iki katlı, üç katlı binalar. Beş katlı bina e, bile çok nadir neredeyse ama yeni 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 Sarayova'da E, yüksek gökdelenler yapılmaya başlanmış. Araplar buraya da el atmış. E, Arapların yaptığı gökdelenler, A V M'ler, alışveriş merkezleri. Onlar biraz daha dışarıda. Çünkü buradaki e, eski binaları yıkmaları, e, yerine gökdelen yapmaları çok da mümkün değil. Onun için biraz şehrin dışına doğru kaymışlar. Hemen şu aradan e, görünebiliyor. E, Saraybosna bu şekilde arkadaşlar. E, aşağıya da ineceğiz. E, burası biraz e, yeşillik yüksek olunca bulunduğumuz nokta biraz da serin. E, her ne kadar güneş olsa da güneş aldatmasın. E, böyle yemyeşil bir alan e, buraya gelen kişiler için. Ağaçların altında, çamların altında e, piknik yapma gibi e, hoş vakit geçirebilecekleri mekanlarda yapmışlar. E, isteyen kişiler buraya kadar geliyor. Buradan aşağıya yürüyerek de inebiliyorlar yollar vasıtasıyla. Hatta biz çıkarken de e, gişedeki görevli memur bayan sordu, tek çıkış mı yoksa gidiş dönüş mü diye. E, birçok kişi buraya kadar teleferikle çıkıyor. Dönüşü yürüyerek yapıyor. E, biz de e, yürümeyelim. Zaman şu an için e, daha önemli diye e, çıkalım. Yarım saat, bir saat, iki saat neyse gezelim, tozalım, e, dinlenelim, e, temiz hava teneffüsümüzü yapalım, ciğerlerimizi temizleyelim ve daha sonra yine e, teleferikle aşağıya inelim diye düşündük. E, buraya çıkmak arkadaşlar on beş euro, otuz Bosna dinarı. E, böyle bir ücreti var. Düşünen arkadaşlarımız için, e, Bosna'ya geldikleri zaman teleferiğe düşünen arkadaşlarımız için bu bilgiyi vermiş olalım. E, şayet düşünürseniz manzara çok harika. E, tavsiye edebilirim. Vaktiniz, zamanınız varsa bir en azından bir saatinizi buna ayırın derim. E, ciğerlerimizi temiz havayla doldurduk. E, Saraybosna, Sarajevo'nun içerisine doğru geri dönüşe başladık. E, aşağıda şu gezilmesi gereken yerlerde gezelim. E, hem iniş yapalım hem sizlere Saraybosna'yla veya Bosna Hersek'le ilgili ufak tefek bilgiler de vereyim. E, manzara eşliğinde. E, Saraybosna'nın arkadaşlar yaklaşık üç milyon nüfusu var.
E, ve bunların yüzde altmışı, yaklaşık yüzde altmışı Müslüman. E, Balkanlarda neredeyse e, Müslümanların e, çoğunlukta olduğu tek ülke gibi. Diğer ülkelerde de e, gezdiğimiz diğer ülkelerde de vardı Müslüman ama hepsi azınlıktaydı. Sadece Saraybosna'da e, burada çoğunlukta. Ancak e, burada e, aklımıza hemen şu gelmesin. Yani e, iktidardaki parti, e, Cumhurbaşkanı, Başbakan neyse tamamen Müslümanlardandır. Böyle bir şey yok. E, Bosna Hersek'in güneyinde, e, Hırvatistan sınırına yakın olan bölgelerde e, Hırvat nüfus çok. Hatta biz e, Doğu Hırvatistan'dan girdiğimizde e, baktık orada birçok bölgede, birçok yerleşim yerinde Hırvat bayrakları asılı. Acaba dedik biz e, sınırda şey de olmayınca, e, Bosna Hersek e, gümrüğü olmayınca acaba dedik yani Hırvatistan'dan çıkmadık mı? E, her taraf e, Hırvat bayraklarıyla donatılmış. E, daha sonra içerilere doğru ilerlediğimiz zaman e, Bosna Hersek bayraklarını görmeye başladık. E, arkadaşlar güneyde e, Hırvat halk e, var. Sırbistan tarafında Sırplar var. E, orada da Sırplar e, biraz daha yoğunluktaymış. E, bundan dolayı burada e, şöyle bir anlaşma varmış gruplar arasında. Üç tane başbakan e, seçiliyormuş seçimlerde. Üç başbakan, e, Sırp, Hırvat ve Boşnak. E, ve her sekiz ayda bir e, görev değişikliği yapılarak sekizer ay, sekizer ay, sekizer ay şeklinde e, Boşnak, Hırvat ve Sırp e, başbakan ülkeyi yönetiyor. E, bundan dolayı e, çok bir yol kat edebilmiş mi? Bence Bosna Hersek e, yol kat edememiş. Yugoslavya'dan ayrıldığı şekliyle kalmış gibi duruyor, görünüyor. E, yeni yeni Arapların yaptığı bazı gökdelenler haricinde şehir içerisinde yapılması gereken çok işlem var. Ancak bu üç başlı yönetimden dolayı e, çok da bir yol kat edilememiş gibi duruyor. E, sadece tarihi eserlerine biraz sahip çıkmışlar. O kadar.
Ee, burası bu şekilde, dediğim gibi Müslümanların hakim olduğu, Türk demiyorum bakın arkadaşlar, dikkat edin. Türklerin demiyorum, Müslümanların çoğunlukta olduğu bir ülke. Ee, Saraybosna, Sarajevo e, çok geniş bir alana yayılmış. E, yatay genişlediği, yatay büyüdüğü için alan geniş, ancak nüfus çok fazla değil. Ülkenin en büyük şehri de e, Sarajevo. E, burası Saraybosna. E, şöyle zaten sağa solu gösteriyorum. Evet, aşağıya indikçe sağ tarafta görünüyor. Evet, tam e, şurada nerede? Orada bir kalesi var. Küçük, sembolik kalmış. E, çok da fazla bir şeysi yok. Ama yemyeşil bir ülke. E, haritadan da baktığınız zaman zaten e, Balkanlar yemyeşil. Burası da yemyeşil bir ülke. Yeşilliğine sözümüz yok. Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik ama Franjevak bilmem ne, Bogoslovya falan filan, tarihi bir bina. Evet, şu anda bir kiliseymiş burası. Ee, kilisenin hemen bulunduğumuz yerin sağ tarafı kilise, sol tarafı da salon falan var. Ee, sanki etkinlik salonu gibi, gösteri salonu gibi. Evet, burada mumlarını yakmışlar ibadet için.
Yani tarihiyle ilgili bir şey yok ama yani şu tarihte yapıldı diye, ama tarihi olduğu belli. Evet, zaten şu ön tarafta, şu soldaki yeni bir bina. Ancak sağdaki o da tarihi bir bina. Yani eski Saraybosna'dan kalan izler. Evet, böyle bir çan kulesi. Biz de tam dibine geldiğimiz için biraz uç kısmını alması görüntüyü bozuyor ama yani yüksek bir çan kulesi ve üzerine saat kulesi. Hemen yüz metre aşağısında camisi. Ee, böyle ilginç bir alan. Ee, sanki haykırırcasına bizim kiliselerimiz daha güzel der gibi böyle ihtişamlı bir yapı yapmışlar. Evet, burada da zaten bir e, mağaza var. İçerisinde e, günün önemine dair alınabilecek hediyelik eşyalar, e, kilisede yakılması için mum, şişe, neyse artık her türlü malzeme de buradan tedarik edilebiliyor. Evet, evin altı yol arkadaşlar. Evi yıkmaktansa birinci katını yıkarak bu şekilde yol yapmışlar. Evet arkadaşlar, burada bir köprü var. Ee, tek kemerli. Ee, şurada bir başka köprü var. Ee, bir, iki, üç kemerli. Ee, bunlar da e, hatta bu dört kemerli. Ee, Osmanlı'dan kalma köprülerden birisiymiş. Evet, burası çarşı.
Turkish lokum, kristali mristali hepsi var. Marka olarak e, kristal marka, yani tamamen Türk markaların, Türk ürünlerin satıldığı bir mağazaydı. Yani şurası e, Osmanlı'dan kalma bir çarşıymış. Gazi Hüsrev Bey. Gazi Hüsrev Begov çarşısıymış. Yani bayağı da geniş bir alan. Evet arkadaşlar, burası e, Avusturya sınırı. E, Avusturya Macaristan e, yönetiminde burası sınırmış. Tam bu çizgi sınır. E, sağ taraf e, Osmanlı, sol taraf e, Avusturya tarafı. Biz de resmimizi Osmanlı topraklarında çekindik. Ama yine de şöyle bir e, Avusturya tarafına kadar ilerleyelim. Ee, yani gelmişken orayı da boş geçmeyelim. Yani belki çok işimize yaramaz ama hani Avusturya'ya da gitmedik demeyelim bu anlamda. Ee, yani işimiz latife. Ee, bu taraf Avusturya zaten e, yerin döşemesi Osmanlı tarafı taşlar beyaz, Avusturya tarafı siyah taşlar döşenmiş. Ee, sanki İstanbul'un İstiklal Caddesi gibi. Ee, burada insanlar yürüyüş için geliyor. Yani e, bu saatlerde bu şekilde yoğunluk varsa akşam burayı e, düşünemiyorum bile. Tahmin ediyorum burası insan kalabalığını almaz. O derece bir yoğunluk olur diye düşünüyorum. Ee, bir de arkadaşlar Bosna'da, e, Saraybosna'da e, yani çok Türk turist var. E, Türkçe konuştuğunuzu duyan herkes selam veriyor. Aa, siz de mi Türksünüz diye. E, bireysel gelen, e, arabasıyla gelen, uçakla gelen, buradan araç kiralayıp E, bu bölgeyi, Balkanları gezenler var. Ayrıca e, grupla gelenler de var. E, bizi sevindiren kısmı Türklerin bu şekilde e, yurt dışına çıkıp bir tatil, bir e, gezi planlayıp buraları gezebilmesi, gezmesi e, bizi mutlu ediyor. E, yani buralarda bir Türkçe sesi e, duymak, e, bir Türk tabelası görmek ne kadar mutlu ediyorsa, Türklerin bu kadar yoğun bir şekilde bu bölgelere gelmesi de e, bizlere mutlu ediyor. Yani insanlar gezsin, insanların ufku açılsın. E, en önemlisi bu. Evet arkadaşlar, karşımızda bir katedral, e, Historic Building, katedral diye geçiyor. E, bunun yapımı aslında çok eski, on sekizinci yüzyıllara dayanıyor. on sekizinci yüzyılda. E, yapım belki daha eski olabilir ama e, on sekizinci yüzyıl, on sekizinci yüzyılın yarısında falan e, yapımı tamamlanıyor. E, başlangıç daha eskidir. Tamamlanması on sekizinci yüzyıl, bin sekiz yüz ellili yıllar, o yıllarda tamamlanıyor. E, daha halen kullanılan bir katedral. Yani katedral o şekilde, binalar bu şekilde. Ee, tüm binaların dış duvarları, dış yüzeyleri e, değişik e, insan heykelleriyle, e, motifleriyle süslenmiş, çatılar süslenmiş. E, bunun anlamı e, binalar bu şekilde süslendiği zaman bazı kötü ruhların e, bu binadan uzak durduğuna inanıyorlar. Onun için binaların çatılarını, duvarlarını o dönemlerde, o yıllarda, e, hatta e, günümüzde de birçok e, birçok demeyelim, bazı bu inanca daha halen e, sahip olan kişiler binalarının duvarlarını bu şekilde e, motiflerle süslüyorlar. Evet, katedralin gece görüntüsü de bu şekilde. Ee, ışıklandırmayla birlikte gayet güzel.
Evet, meşhur e, caddesi de burası. Yani Saraybosna'ya gelip de şu manzaraya karşı resim çekilmemek bir eksiklik olarak görünüyor. Evet arkadaşlar, şu anda da e, Bosna Hersek'te ağaç şadırvanın önündeyiz. E, alt kısımları e, mermer, beton, mermer demeyelim artık, aşağısı biraz mozaiğe benziyor. E, suyun geldiği kısımlar e, beton arma, üst tarafı tamamen ahşap. Evet, bunu da gelmiş görmüş olduk. Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'yı gezdik. Ee, vallahi bence izlenimlerim nedir? Ee, Saraybosna yemyeşil bir yer. Güzel bir e, ülke. E, güney kısımları biraz e, ne diyeyim artık e, merkeze göre, e, Saraybosna'ya göre biraz daha e, ağaçlandırması, yeşilliği biraz daha az ama e, bence ülke olarak güzel bir ülke. E, gezilebilir, görülebilir. E, bence düşünen arkadaşlarımız için ihmal etmesin diye, diye tavsiye edebilirim. E, neyse bu videomuzun da burada e, sonuna gelelim. E, kanalımıza lütfen abone olun. E, videomuzu beğendiyseniz bir beğeni, bir like atmayı lütfen ihmal etmeyin. Şimdiden hoşça kalın.